İlk düdük çalıyor ve Fenerbahçe'nin vuruşuyla oyun başladı İstanbul'da. İşaret geldi. Vuruş kaleye doğru, bir anda uzandı kaleci Duygu zorlandı ve top dışarıda. Bir kez daha izledik pozisyonu. Demet. Ceza sahasına inen top. Gol pozisyonu ve top dışarı çıkıyor. Bu ataktan sonuç alamadı. Shameka Fishley bir anda topu önünde buldu. Maçtaki şu ana kadar yaşanan en önemli gol pozisyonu. Sevinç. Sevinç yüksek top savunma arkasına. Bir anlık hata Sibel'den. Gol pozisyonu Kenya Kortner. Kalecide kalıyor Duygu. Kaptırılan top Karagümrük için atak şansı olacak. Pas hızlı. Nina kaptırdığı top. Şimdi tehlikeli bir atak. Ceza sahası içi Karagümrük hata etkili gelişiyor. Ortaya doğru son pas iyi gelmedi. Maria İliç görüntüye geliyor. Demet. Bir yüksek top daha savunmada sekti Derya'dan. Ceza sahası orta uzak noktaya açıldı. Atak tehlikeli Fenerbahçe adına. Vuruş kaleye direkt dibinde uzandı. Kaleci Duygu. Kenya Kortner'ın vuruşu. Duygu'nun gösterdiği reaksiyon son derece başarılı. Ferda atışı kullandı. Tekrar Ferda. Yaptı ortayı Ferda. Kale sahasına kafa vuruşu, top dışarı gidiyor. Bu gol şansını kullanamıyor ev sahibi takım. Kafayı vuran Ture. Rita pası verdi. Bir çalım şimdi. Sağ kanatta devam ediyor atak. Ters tarafa bir top. Hareketlenen Sara Ture. Ture sıyrılırsa tehlike. Çizgi indi, sıyrıldı. Ture ortaya bıraktı. Ture yerde pozisyonunu kaybetti. Savunma tehlikeyi uzaklaştırdı. Bir anda gözler maçın hakemine çevrildi. Vuruşu kaleye doğru. Kaleci son anda yumrukladı. Ezgi topu uzaklaştırdı. Etkili bir şut izledik. Orta, yüksek top kale sahasına doğru. Jessica dönen top. Şut pozisyonu, gol pozisyonu. Mükemmel çıkartıyor kaleci Ezgi. Orta geldi İliç'ten. Ceza alanı ön tarafı. Vuruş kaleye ve top ağlara gidiyor. Çok enteresan bir gol. Misipa golü attı. Misipa zor olanı yaptı, golü attı. Wulfz Fatih Karagümrük bu enteresan golle, şık vuruşla bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor.
Ve maç sona eriyor. Kazanan Wulfz Fatih Karagümrük oluyor. Maçın sonucu Wulfz Fatih Karagümrük bir, Fenerbahçe sıfır.